Avına av olan bir avcının hikayesi. İnsanoğlu ilk çocukluk yıllarında yaşadıklarından çok etkilenir. Henüz tam ortaya çıkmamış bir heykel gibidir o. Hayat da onu ince ince şekillendirmeye çalışan usta bir heykeltıraş. Alır eline keskiyi, usul usul oyar. Ama bazen keskiyi öyle bir savurur ki bir parça kopuverir ve o parçayı bir daha kimse yerine koyamaz. Kendini hep dorukta görüyor ve asla aşağı düşmeyeceğini sanıyordu. Ama bir gün hayat elindeki keskiyi ona da savuruverdi ve onun da koptu yüreği.
Diye anlatıyor kitabımızın yazarı Gülseren Budayıcıoğlu. Şimdi hikayemize dönecek olursak,
Kitabımızın ana karakteri Kenan Baran. Kendisi uzun boylu, esmer tenli, yeşil gözlü ve son derece karizmatik bir adam olarak tasvir ediliyor. Çocukluğundan itibaren hem kadınların ilgisini çekmiş hem de erkeklerde kıskançlık uyandırmıştır. Başarılı bir iş adamı olarak Türkiye'nin birçok şehrinde projeleri bulunuyor ve iş gezilerini kaçamakları için bir perde olarak kullanıyor. Hikaye günümüzden 30 yıl öncesini anlatıyor. Kenan, üniversitede inşaat mühendisliği okurken mimarlık okuyan Handan ile tanışıp evleniyor. Handan, eski bir valinin kızı ve Kenan'a çok aşık. Evliliklerinin başında her şey yolunda giderken Handan'ın hamileliğinin son aylarında Kenan'la büyük bir tartışma yaşanıyor. Bu kavga sonrası Handan erken doğum yapmak zorunda kalıyor ve bebekleri sadece 3 gün yaşayabiliyor. Bu olay Handan için büyük bir yıkım oluyor. Kenan'ın çapkınlığı devam ederken Handan küçük kaçamakları görmezden geliyor. Ancak Kenan Handan'ın en yakın arkadaşı Özlem'le ilişki yaşamaya başlayınca ipler kopuyor. Handan bu durumu öğrenince alt üst oluyor. Özellikle en yakın arkadaşıyla aldatılmayı kabullenemiyor ve Kenan'dan boşanıyor. Kenansa hiç pişmanlık duymadan hemen Özlem'le evleniyor. Ancak Kenan'ın çapkınlıkları Özlem'le evliyken de devam ediyor ve bu sefer Handan'la tekrar ilişki yaşamaya başlıyor. Handan, Kenan'dan boşandığına pişman oluyor ve Özlem'den intikam almak istiyor. Kenan ile olan ilişkisini Özlem'in öğrenmesini sağlıyor ve Özlem de Kenan'dan boşanıyor. Kenan yeniden Handan ile evleniyor. Özlem ise bu boşanma sonrası derin bir depresyona giriyor, uzun süre tedavi görüyor ve hatta iki kez elektroşok tedavisi almak zorunda kalıyor. Hayatı darmadağın olan Özlem sonunda herkesle bağını keserek ortadan kayboluyor. Kenan'ın hayatına giren bir diğer kadınsa kumar kulübünde çalışan ve maddi zorluklar yaşayan üniversite öğrencisi Fadi, yani Fadime oluyor. Kenan, Fadi'ye maddi destek sağlayarak ve duygusal olarak manipüle ederek onu kendine bağlıyor. Fadi, Kenan'dan iki kez hamile kalmasına rağmen Kenan çocuk istemediği için gebelikleri sonlandırılıyor. Fadi, Kenan'dan boşanıp kendisiyle evlenmesini ısrarla istiyor ancak Kenan hep bahaneler uyduruyor. Bir düğün akşamı Kenan'ın Handan'la birlikte olduğunu gören Fadi, öfke krizi geçirerek Kenan'a saldırıyor.
Bu olay sonrası Fadi, Kenan'la tüm iletişimini kesiyor. Kenan'ın bu reddedilme sonrası yaşadığı psikolojik çöküş başlıyor, iş ve kumar hayatında kayıplar yaşamaya başlıyor, sağlık sorunları olduğunu iddia etmeye başlıyor. Kenan'ın bu narsist kişiliğinin temelinde annesinin onu çocukluğundan itibaren bir kral gibi yetiştirmesi ve koşullu sevgi vermesi yatıyor. Bu durum onun insanlarla sağlıklı bağlar kuramamasına ve kadınları birer oyun aracı olarak görmesine neden oluyor. Fadi ise Kenan'dan ayrıldıktan sonra Gülseren Budayıcıoğlu'ndan psikolojik destek alarak kendini toparlıyor ve iş hayatında başarılı oluyor. Kenan da Fadi'nin gittiği psikiyatriste öğrenerek Gülseren Budayıcıoğlu'na gitmeye başlıyor. Kenan'ın tedavi süreci zorlu geçiyor çünkü sorunlarını kabullenmekte zorlanıyor ve sürekli bir kurtarıcı arıyor. Hayatının sonlarına doğru her şeyini kaybeden Kenan, eski şoförünün evine yerleşiyor ve en temel ihtiyaçlarında bile başkalarına bağımlı hale geliyor. Gülseren Budayıcıoğlu ile yaptığı son görüşmelerden birinde kendi hatalarıyla yüzleşmeyi kabul ediyor ve bu onun için bir dönüm noktası oluyor. Huzurevinde tanıştığı bahçeci Saliha Hanım ve engelli torunu Vedat'la kurduğu bağ, Kenan'ın hayatını değiştiriyor. Onlara maddi ve manevi destek oluyor, hatta Vedat'ın protez bacak almasını sağlıyor ve Saliha Hanım'la evleniyor. Ömrünün son günlerinde kendisini affetmeyi başaran Kenan, kalp krizi geçirerek vefat ediyor. Geride ise çocukluk travmalarının bir insanı nasıl etkilediğini ve narsist kişilik bozukluğunun derinliklerini gözler önüne seren çarpıcı bir hikaye bırakıyor.